2+1 bahçe katı dairemiz. Bahçe kullanımı. Dairemiz bu şekilde. Bu diğer bir odası. Şöyle camlarında sineklik var. Bahçe kullanımı bu şekilde böyle devam ediyor. Burası giriş, burası tuvalet banyo kısmı. Çamaşır makinesi buraya koyuluyor. Gayet geniş ve ferah bir daire. Girişi bu şekilde. Burası salon kısmı. Normalde şurası kapalıydı, kapalı mutfaktı. Ama daire sahibi açık mutfak yapmış. Şurada da kapısı mevcut zaten. Mutfak dolapları, balkona çıkış bu şekilde. Böyle bir daire. 2+1 satılık dairemiz veya kiralık dairemiz. Gayet ferah, gayet geniş. Asansörlü. Buradan tekrar şurada vestiyer oluyor. Banyo ve tuvaleti. Burası diğer bir odası. Yatak odası olarak geçiyor burası. Burası diğer bir oda olarak görebiliyoruz. Burada şöyle bir kapı daha var. İşte kapalı mutfak olduğundan. Burası da salon kısmımız. Kombimiz. Hatta şuradan bahçeye çıkıyoruz. Bahçe kullanımı tamamen daireye aittir. Bu şekilde. Camlarında demir parmaklık var, sineklikler var. Lambaları mevcut. Bu şekilde komple bahçe kullanımı bu satılık veya kiralık dairemize aittir. Şöyle gösterebilirim. Mantolaması gayet iyi yapılmış. Bu gördüğünüz bahçenin kullanımı bu dairemize ait. Komple. Çamlık Mahallesi'nde İkizler Sokak'ta 2+1 bahçe katı dairemiz. Camlarında gördüğünüz gibi demir parmaklıklar mevcut. Dairemiz bu şekilde.